Tüm benliğimle, tüm benliğimle kulübüme sadakatle bağlı kalacağıma, kulübüme sadakatle bağlı kalacağıma, kulüp kurallarını, kulüp kurallarını kayıtsız şartsız uygulayacağıma, kayıtsız şartsız uygulayacağıma, kulüp arkadaşlarımın, kulüp arkadaşlarımın milli, milli, ahlaki, ahlaki, insani, insani, manevi ve kültürel değerlerine, manevi ve kültürel değerlerine saygı duyacağıma, saygı duyacağıma, bayrağım, bayrağım, namusum, namusum, şerefim ve motorum üzerine, şerefim ve motorum üzerine ant içerim, ant içerim. Birimiz hepimiz, birimiz hepimiz.
Bravo.
Şimdi motorcu prospekt sürecini tamamladıktan sonra belli bir kilometreyi ve zamanı aştıktan sonra arkadaşlarına uyum, uyum sağlamak amacıyla bir daha kendilerinin ayr- aralarından ayrılmamak üzere bir yemin e, metni okurlar. Yani bu kulübüne sadakatinin bir temsili bir törendir, törenidir aslında. Yemin bizim için önemlidir. Biliniyor ki her şeyde Türk milleti olarak biz yemin etmeyi çok seviyoruz. Yeminle de o işi artık aştığımızı söylüyoruz. Bizim için de yeminin önemi bu. Turk Riders Chopper Club olarak Kapadokya ve Türkiye'nin muhtelif illerinde sosyal projelere her zaman imza atan bir kulübümüz var. Bizim sosyal projelerimiz Kapadokya ile sınırlı değil. Bütün Türkiye'nin muhtelif illerinde bu şekilde sosyal projeler Yapılmakta. Ancak Kapadokya'nın bizim için önemi şu: hem İç Anadolu'da hem bütün illerimize yakın, hem de burası biraz bağımlılık yapıyor. Yani bir sene geldiğin zaman öbür sene özlüyorsun. Kendiliğinden yani bu özlemden mütevellit gelesin geliyor yani.
Kapadokya bölgesi Türkiye'nin olduğu gibi aynı zamanda da dünyanın gözbebeği. Birçok motosiklet kulübü ya da motosiklet kulübündeki arkadaşlarımız sıklıkla bölgemizi ziyaret etmek istiyorlar. Biz de burada düzenlediğimiz etkinliklerle onlara ev sahipliği yapıyoruz. Bugün aramızda otuz üç farklı ilden üç yüze yakın motosikletçi arkadaşımız ve ailesi bulunuyor. üç gün boyunca bölgemizde konaklayacaklar. Bölgemizin sayılı güzelliklerini, e, karstik arazilerini, jeolojik yapısını gezdirerek tanıtımını yapacağız. E, Bölgede olmamızdan, onların burada olmasından biz mutluluk duyuyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.